Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz derseniz Arthur'la arazide yürüyeceğim. Bir yandan da sizle sohbet edeceğim. Bugünkü planım şu. Buradan çıkıp Saint Denis'e kadar yürüyeceğim.
Don't be concerned. Everybody is doing all they can to find this child.
Sonra Saint Denis'den geri yürüyeceğim. Strawberry'e yürüyeceğim. Toplamda bu muhtemelen 2 saat falan alır. Bu arada beraber uçacağız. O yüzden bol bol sohbet topu atın bana. Facebook'a çaktırmadan IRL yapmanın yolunu buldum arkadaşlar. Açık dünya oyunlarında yürümek. O yüzden bugün aslında bir IRL yayınındayız. IRL derken tabii yine...
Arthur, have you seen the boy, Jack?
No.
Where's my goddamn son? Where is he? Where's my son? They took him, didn't they? They took my son.
Who took him?
We think the Braithwaite woman took him. But Kieran saw a couple of fellows sound like Braithwaite boys.
Oh. Where's my son? If anything...
<laughs> Beni salın.
Where is my son, Dutch van der Linde?
We will find him, we will bring him back to you, and we will kill any fool that had the temerity to touch one hair on that boy's head.
Of.
Abigail, you have my word.
Yakalandık. İtin köpeğin eline düştük.
Just get me back my son.
I will get that boy back, so help me God.
İtin köpeğin eline düştük.
Right now.
Dutch! We just heard about Jack. You need some extra guns?
Ay.
Yeah, why not? Micah, Kieran, anyone strange turns up, you kill 'em.
Ay.
Rest of you, let's ride. Okay, let's go get that boy back.
İsmail Şen ikinci ayında. Abi. Of.
Oh, shit, mother...
They must have figured out what we was up to, Dutch.
Yeah, we just got shot to hell by the Grays in town.
Bir şey söyleyeyim mi? Allah bilir bu görevden sonra kıta mıta falan değiştireceğiz ha.
I know, I heard about Sean, too. I don't want to even think about that right now. We have to focus on Jack.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya. Esir düştük, esir.
I swear, I'll kill everyone there.
Halimize bak ya.
Easy, John. Try to stay calm.
Çok özür dileyerek söylüyorum.
I'm fine.
Şu an koronaya yakalanmış gibi hissediyorum.
How the hell did they get to him?
I don't know, but we are getting him back, and they will pay.
Dutch isimli koronaya yakalandık az önce.
I promise you that.
Bırakmıyor da. Bırakmıyor da şerefsiz.
What about the gold?
Bırak pis herif.
Who gives a damn about the
Karin Manto şarjım bitiyor. İyi yayınlar, iyi eğlenceler demiş. Aa, Karin o iş öyle olmuyor. Taksana şarja kendini. Nasıl? O öyle bitince full biten bir şey değil ha.
gold? They got Jack.
I hate to break it to you, but I don't think there is any gold. Or if there is, it's hidden somewhere no one knows.
What?
I've turned every stone.
Mahvolduk.
Christ's sake, Hosea. After all that, another perfect scam.
Mahvolduk.
We underestimated them.
Dilruba o kadar haklısın ki.
No, they underestimated us. Enough talk. There is no point arguing how we got here.
Green screen patlamış hocam, tilt oldum.
This is where we are, and we are going to fix it.
Bakayım. Ha, patlamış cidden.
So come on.
Daha pürüzsüz bir CS deneyimi dedik.
Yeah.
Şimdi de Western ablalar acı çektiriyor garibime. 200 boncuk. Bu arada cidden daha pürüzsüz bir CS deneyimi sunuyorum size artık. Öyle de düşünün yani.
Okay, get your heads right. Nobody makes a move until I say so.
Irregular Variation 50 boncuk atmış. Irregular Variation, sen yine bir Facebook profiline görsel ekle bence. Bizim kanalda değil ama Facebook'ta genel olarak profil fotoğrafı kullanmayan accountların banlanma olasılığı çok yüksek. Başka bir yere başka bir şey yaparsın. Sahte profil diye raporlarlar, pat diye gidersin.
All right, everyone, dismount and come to me.
Çoğunuz çünkü burayı izlemek için açıyorsunuz profilleri.
We'll go in on foot from here.
Birazcık içerisinde gerçek bilgi, görsel doldurursanız iyi olur arkadaşlar, onu söyleyeyim.
For Sean, now that you should have stayed out of all of this.
Mesela Veysel Yaşlı, Furkan Korkmaz, bunlar sizin için de geçerli. Birkaç arkadaşımızın başına geldi çünkü.
Bit late for that, ain't it?
Quiet. We're going to fix this right now.
Mert Sağır, teşekkürler 50 boncuk için. Bu görev kesin en az 15 dakikalık görev var ya.
Like they don't know we're coming.
Tüfeklerimi aldım mı ben? Lancaster Repeater. Pump Action Shotgun.
Arthur, are you coming or what?
Arthur.
We don't have all day.
Geldik Arthur.
Come on, let's get this done. John, you sure you're okay?
Like I said,
I'm fine.
Bedri eyvallah, görüşürüz.
Follow my lead. Both these redneck families think they can ruin us? I don't think so.
There they are.
Who steals a goddamn boy?
Böyle ayı gibi yürüyecek miyiz abi?
I'm gonna let fly at those sons of bitches!
Tak diye vurmasınlar bizi.
John, I need you to stay calm.
Göreve girdim diye sıkıldım falan ama iyi gözüküyor ha.
Get down here now, you inbred trash!
Bu görev efsane ve uzun.
What the hell do you want?
Peki bu görevden sonra başka kıtaya gidiyor muyuz gitmiyor muyuz onu söyleyin bana. Uzun bölüm. Okey. Ama iyi gözüküyor ya, ne bileyim şimdi kapatasım da gelmedi, merak ettim ne
Easy, John.
We've come for the boy.
olacak diye.
You must have known we would.
Shouldn't have messed with our business now, should you?
Whatever complaint you have with us, alleged or otherwise,
Yürüyemedik Çilovalarda.
that is a young boy. That is not the way you do things.
Tamam okey.
Hand him over.
Get the hell off our land!
Şamil Arslan 50 boncuk atmış. Facebook'ta kalite neden bu kadar iyi? Abonelik çok ucuz. Bizim ülke için aslında çok iyi. Bir de arayüzü iyi olsa tadından yenmez demiş. Şamil katılıyorum valla. Ben herkesi vurayım mı o zaman da aç. Birisi bir şey söylesin. Arayüzü de gitti.
If you ain't gonna be civilized about this.
Sinematik olduk tam. Aha. Ha okey.
Ay çatışmada yanlışlıkla Dutch'ı vursam ya. Ah be öldü filan tarzı yapayım böyle.
Watch those balconies!
Siper bile almadım ben size. Öyle de bir delikanlıyız biz.
Bill, Javier!
Öte yandan siper almamanın cezasını canımla ödüyordum az kaldı.
Cover left!
Şuradan bir elma yiyem de kendime gelen.
John, Charles, Lenny, more fire on the right! You sorry yet? Behind the pillars! Arthur, John, Hosea with me. The rest of you, watch out here for any other arrivals.
Taç bir loot yapalım ya. Bir izin ver de bir loot yapalım.
Find Jack and find that Braithwaite woman!
Bugün Eren Aktan'la Mert Günhan'ın paranormal olaylarla ilgili Concordato yayını vardı. Zaten bayağı korktuk, yayın bitti. Sen yayın açtın. Bu konuyla zaten uyuyamazdım. Çok güzel oldu bu yayın. Ne konuşuldu Concordato paranormal olaylarda? Günhan bayılır öyle şeylere. Kendisi de paranormal bir olay olduğu için.
Jack, you in here?
Bayağı Django Unchained değil mi?
Jack? Oh, shit!
Kral ne yapıyorsun? Yakıştı mı sana şimdi ya?
I hope you're ready.
Ya Allah.
Barricaded. This must be where they're holed up.
Geliyorum geliyorum.
There's something.
John sen de senin oğlunu arıyoruz. Biraz çabuk ol be oğlum. Yayının oynatma hızını arttırarak delay süresini azaltabiliyorum. Müthiş. Aa. Büşra sen VLC Player'dan izliyorum bugün yayını dedin değil mi? Arkadaşlar chatte Büşra bakın yayını izlemek için farklı bir metot keşfetmiş galiba. Şöyle iyi böyle iyi diye deminden beri övüyor. Meraklısına bak, dikkat edin isterseniz.
John, Arthur, we'll hold them down here.
Oha.
We got more coming in.
Arthur, get out there! We got this door covered.
Aa.
There's a rifle over there if you want it.
You're breathing your last breath.
Evet, meşaleyi tutunca kafanızın yeri belli oluyor krallar. Haberiniz olsun. Ha, meşale buradaysa kafası şuradadır diyor insan. Dur şu görev bitsin arkadaşlar, muhabbete döneceğim. Dönemedim bir türlü. Görev de keyifli şimdi, yalan olmasın.
You done messed with the wrong fella. Look out! More coming from the right!
Headshot atmazsam tadım kaçıyor vallahi.
They're pouring in the side here!
Ne yapıyorlar? Yandan